Ha Chris ya, Chris ya.
Şey, konuyla alakası yok. Bu hiçbir zaman olmaz da bir yani en azından göz zevki.
Bak mis gibi vücut. Gerçi çocuğun vücut yapısı çok güzel değil ha, göğüs kısmı falan. Ama yok
Anatomisi iyi bence ya. 8 bek var.
hayır hayır, karın kasları iyi. Göğüs yapısı kötü çocuğun.
Göğüs yapısı diyorsan Hugh Jackman açacaksın. Bu arada bir şey diyeyim mi?
Bence de çok çok ideal bir vücut bu ha.
Nasıl ideal bir vücut?
Oğlum yani ideal dediğim hani güzel, bunun fazlası fazla bence.
Bu,
Bu çok net yani. Bunu mesela bazı kızlar vardır ya, kaslı erkek sevmez. Bunu sevmeme şansı yok yani baktığında.
ha,
Aynaya baksan kendin de tatmin olursun.
tabii canım.
Biri sana baktı mı yine tatmin olur. Her türlü ideal vücut.
Ya bak bu herifin yaptığı CrossFit böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Yerde bir ittiriyor bir şeyleri.
Bu arada bu herifler deli oğlum. Bakmayın böyle. Millet bunlar böyle Hollywood yıldızı falan diye sürekli iğne yiyor, bilmem ne yiyor, cart diyor, cürt diyor diyorlar da köpek gibi spor yapıyor bu adamlar. Adamın sosyal medyasına bir bak.
Ya bu
Herif bir arkadaş ortamında evdeyken bile birlikte spor yapıyorlar oğlum adamlar. Durmuyorlar ya. Şu vücudu yapmam benim tam bir senem alır ha.
bende daha gelmedi. Bu arada bir şey değil mi? Sen hani şey olarak bu vücuda gelsen seninki daha iyi görünür. Senin göğüs yapın daha geniş bu arada.
Herhalde lan. Chris kimmiş lan?
Ha, kim lan?
Baksana abi, ben şurada fıtığımı attı benim amına koyayım. Ya bir sene de bilmiyorum şimdi tabii yağ şeyine de bağlı ama şu.
Bu ara ne yapıyor bu ama?
Abi bu askerde biz de yapıyorduk bunu. Ördek yürüyüşü <laughs> falan. Hiç cahillikten böyle artık ne diyeceğini bilmiyorum. Bize bunu çavuşlar geliyordu. Yat lan aşağı diyordu. Ördek yürüyüşü. 1, 2, 3 devam. <laughs> Böyle yürüyorduk.
<laughs>
<laughs>
Şöyle bir sağlam adamların workoutlarına mı baksak?
Ya bu adamlar yapmadım mı olmuyor işte. Yeter, moralim bozuldu, yeter ya. Yeter, bir şu yayını kapatayım da bir tost yapayım.
Ne olur lan evde biz de biri geldiği zaman çıplak karşılasak.
Ha değil mi şöyle? Ben karşılıyorum oğlum.
Öyle değil abi. Ben niye geldiğimde karşılamıyorum?
<laughs>
Şimdi iş oraya gideceği zaman tabii ki de öyle karşılasan bir şey fark etmez.
Hayır lan, hiçbir zamanda karşılamadım bu arada. Ne iğrenç bir şey lan o.
Allah Allah, yazın olabilir canım.
Ne haber? Ama tavla gene hani zar atıyor memeyle göbek.
<laughs> Memeler yere değiyor.
Bir de şey vardır ya kızların o tribi. Ben seni böyle çok beğeniyorum.
Siktir.
<laughs> İnanılmaz muhabbeti alanımdan çıkmasın hani ya da işte ne bileyim daha iyi hale gelirse daha kaybedilebilir olur mantığı.
O da şeyden <laughs> dolayı vücut yaparsan
Göstermiyor diyor. Şimdi senin buradaki ekipmanları zaten arkadaşlara gösterdik, değil mi? Evet.
bak mesela bu şeyi attım, Hugh Jackman'ı.
İnsanlar diyorlar ki ya bu
Bu adamın çalışma stili çok şey. Hani 3-4 hareket yapıyor. Şeye oranla. Chris Hemsworth'a oranla. Ama yani bilmiyorum.
Sadece 3-4 hareket yapmıyordur ya ama
Ya tabii yapmıyor da ağırlıklı olarak işte deadlift, squat.
öldün lan öldün. Yaşlandı bu adam da ya.
Abi bir şey diyeceğim. Burada bu arada Logan'a falan hazırlanıyor. 49 yaşında falan burada. Ha, biz. <laughs>
İşte asıl vücut bunlarda oğlum.
O ne yaptı lan öyle?
Lan Zikra şu bizim Santos'un şu bölümünü aç ya. Spor yapalım bari orada gidip karakter. <laughs>
<laughs> Gidiyor da basıyor.
Gidiyor orada Saruhan'la. 1, 2, 3.
Ya bu ne yapıyor onlar? Onlar uzaya karşı mekik çekiyor.
Bu arada bu herif dev gibi amına koyayım, tipe bak. Ama adamın anatomiye bakar mısın?
Bir de yanındaki Eminem çakmasına bak.
O soyunacak yüksek ihtimalle. O mas şeyli o. Ha soyundu. Oğlum bu ne ya?
O ne lan?
Dev gibi oğlum herif.
Ya yine ondan iyi değil ki.
Bu Muscle Madness kanalını var ya. Bak 3 gün izleyin. Tribe girersiniz. Bak en çok izlenen videolarda bir tane vardı. Six pack kadına yakışıyor abi böyle hafifinden.
Ben de sevmiyorum biliyor musun? Kadında kası, fit vücudu sevmiyorum abi.
Hayır. Öyle değil. Karında dörtlü değil, böyle yanlardan çizgi oluşuyor ya.
Ha.
Şş, Cem Yılmaz muhabbeti çevremde kalsın.
Oğlum biz Türk'üz lan.
Kas değil abi.
Kas değil abi bak.
Estetik olacak.
Nasıl? Ha ya tamam canım, biz de lömbürt diye demiyoruz da.
Yok anladım canım. Yoksa bu yok. Bu bende de şey yani. Abi çekerim.
<laughs> Abi çekil. Bilek güreşi yaparım akşam.
<laughs> Yeniyor, boşanıyorsunuz. Yok, kas belli olmayacak. Ne olacak? Bir estetiği olacak. İnce belli çay bardağı gibi olacak.
Aslanlara bak ya.
Baksana beni kaldırıyor am.
Bizim kızlar da Instagram'dan çanta baksın ama.
Bacakları uzatmak için 48 tane Photoshop programı, kolları uzatmak için 60.
Ha. App Store'da 400 liraya bacak uzatma programı alsın. Doğru bu arada oğlum. Bak çok doğru bilgi verdim az önce yani. Her kızı dahil etmiyorum tamam ama yapanlar triggerlanmasın şu an beni izleyen varsa da. Ulan bir fotoğraf çekiliyorlar 20 dakika, editlemesi 45 dakika amına koyayım.
Ama şey ya.
Ben YouTube'a video atıyorum 12 dakikada editliyorum Premiere'le.
<laughs>
Sonra kızla bir buluşuyorsun. Bacak nerede ya?
Selam.
<laughs> Hoş geldin Toksik.
Bunlar ama kullandığı şeylerden dolayı hormonları bozuluyor. Çünkü kadın hormonal olarak bu kadar kas yapar.
Bunlar tam şey değil ama. O bodyciler onlar. Bunlar yarışmacı değil ya sanki.
O bodyciler şey değil mi? Kadında erkek göğsü var.
Tabii o erkek göğsü var.
Ucundan kendi göğsü çıkmış.
<laughs> Evet. Hani burada Drak'ın göğsü duruyor, meme aşağıda böyle ayrı bir klan ilan etmiş orada.
<laughs> Şey gibi. Şişmiş.
Saygılar yani, ne diyelim abi, bunlar hep zevk meselesi tabii. Ya biz konuşuyoruz da.
El ense yapar devirir.
Ay. Ay.
Kası görüyor musun?
Ay. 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 O, batar lan. Bak bu ters kep takan ablamızın
<laughs> Oğlum kendine gel lan. Ay dur ne oluyor? Banlanmayalım amına.
sen bir şeyler hayal ettin.
Kadın silikon yaptırdı lan.
Squat abi. Kadın da squat yani. Bu iş böyledir.
Yani emek var tabii şimdi.
Bir de ona lan nasıl ayağa kalktı o?
<laughs> Emek var abi.